İnsanlar kendi gördüklerine değil, otoritenin söylediklerine inanırlar. Kendi fikirlerini otoriteninkinden daha üstün ya da daha gerçek olarak tasvir etmemeye programlanırlar. Bu sayede tüm yaratıcılık potansiyelleri ellerinden alınarak tıpkı tırnakları ve dişleri sökülmüş bir aslan gibi kafese sokulurlar. Görünmeyeni bir kere görmeye başladığınızda onu artık bir daha görünmez yapamazsınız. Ve o zihninizi örten perde kalkmaya başlar. Önce hayata dair inandığınız her şeyin temeli sarsılır. Sonra da tüm hayatınızın bomboş geçmiş olduğunu anlarsınız. Kandırıldığınızı ve aldatılmış olduğunuzu anlayınca da kızgınlıktan deliye dönersiniz.